Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün suya düşme parkurundayız. En sevilen parkurlarımızdan. Öyle çok eğlendiğim bir parkur gerçekten. Parkur gerçekten şahane. Abi görüyorsunuz. Bu parkurda amacımız suya düşmemek. Suya düştüğünüz an diskalifiye oluyorsunuz. Olay bu kadar basit. Hadi arabaları isterseniz bakalım. Bugün Opel ailesi bizlerle olacak. Favori arabanızı da arabalara baktıktan sonra belirlemeyi unutmayın arkadaşlar. Burada Opel Zafira'yı görüyorsunuz. Bir aile arabası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel gözüküyor. Opel Vectra var burada. Kaptan kullanacak. Opel Meriva'yı görüyorsunuz. Gene bir aile arabası Opel Meriva'da arkadaşlar. Güzel duruyor. Opel Insignia var. Opel Astra Sedan'ı görüyorsunuz burada. H kasa denilen. Burada ise ticarilerimiz, ticarimiz Opel Combo var. Muhteşem arabalar bugün bizleri bekliyor. Güzel bir suya düşme parkurundayız bugün. İlk olarak örümcekle başlıyoruz. Sizler de favori arabanızı yorum bölümüne yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Örümcek dostum hoş geldin. Nasılsın bakalım? Örümcek abi çok iyiyim, çok iyiyim. Opel ailesini çok seviyorum biliyor musun? Parkuru bitireceğim bitireceğim. Hadi bakalım umarım bitirirsin örümcek. Dostum dikkat et. Şu an için Opel Insignia izliyorsunuz arkadaşlar. Gene çok güzel arabalardan Opel ailesinin güzel bir atlayış. Tamam, sıkıntı yok abi. Abi sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Panik yok. Şu an için her şey yolunda gözüküyor. Dikkatli bir şekilde gitmesi lazım tabii ki arkadaşlar. Onu da söyleyeyim öncelikle. Çok iyi ve dikkatli gitmesi lazım. Buradan abi. Örümcek ne yapıyorsun ya? Abi bu kadar da diskalifiye olunmaz ki. Çok basit bir yerde diskalifiye oldu. Yani hiç olacak gibi değil arkadaşlar. Yani hiç... Ne diyeyim ki? Hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. Maalesef gitti. Baldi ile devam ediyoruz. Hem ya örümcek diskalifiye mi oldu? <laughs> Neyse. Tamam. Baldi abinizi izleyin bakalım. Bir başarayım şu parkuru. Hadi bakalım Baldi. Vallahi örümcek diskalifiye oldu. Hem de çok komik bir şekilde diskalifiye oldu. Yani hiç düşmeyecek bir yerde suya düştü arkadaşlar örümcek. Maalesef ama böyle oldu. Hadi bakalım Opel Combo'yu izliyoruz arkadaşlar. Şu an için sevilen bir ticari arabamız. Hafif ticarimiz. Bu arada güzel bir atlayış geldi. Harikasın. Şu an için devam ediyor arkadaşlar. Ticarimiz Opel Combo karşınızda. Umarım parkuru iyi bitirir. Umarım iyi bir iş çıkartır. Bizler de mutlu oluruz. Şu an için performansına Opel Combo Baldi'ye devam ediyor arkadaşlar. Yavaş bir şey, yavaş, örümcek de yüzüyor. Gördünüz mü örümcek yüzüşünü? <laughs> Solda yüzüyordu, gördüm valla. Şu an için çok iyi gidiyor abi. Şimdi hızlanıp karşı uçması lazım. Tehlikeli yerlerden bir tanesi, haberiniz olsun. Geliyoruz. Şimdi atlama zamanı. Opel Combo. Abi ya. Allah gene gittik abi. Ne oluyor böyle Baldi ya? Abi gene diskalifiye olduk ama.
<laughs> Evet arkadaşlar, gene diskalifiye, gene diskalifiye geldi. Merdivenden çık. Böyle bir şey yok. Opel ailesi bugün gerçekten kötü başladı suya düşme parkuruna. Hep diskalifiye geliyor arkadaşlar. Önce Insignia, arkasından Combo, ikisi de diskalifiye oldu. Şimdi üçüncü arabayla devam ediyoruz. Opel Vectra karşınızda, muhteşem bir araba diyebilirim size. Opel ailesinin en çok satılan, yani geçmişte tabii ki artık sıfır yok biliyorsunuz. Sevilen arabalarından bir tanesi Opel Vectra karşınızda. Abi dikkat etmesi lazım. Yavaş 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 çok iyi döndü. Güzel. Şimdi minik bir atlayış başarılı. Gayet iyi gidiyor arkadaşlar. Hiçbir problem olduğunu sanmıyorum. Çok iyisin. Muhteşem. Gerçekten muhteşem abi. Çok iyi gidiyor. Dikkat etmesi lazım sadece. Geçişler oldukça başarılı bu arada, onu söyleyeyim. Çok iyi gitmesi lazım. Geçişleri görüyorsunuz. Mükemmel gözüküyor. Örümceğe bakın. Örümcek dostum yukarı çıktı. <laughs> Çok iyisin. Şu an için Vectra devam ediyor. Çok iyi gidiyor. Suya düşmemen lazım. Güzel döndü. Şimdi hızlan. Bas abi, bas abi, bas abi. Combo gibi olma. Combo gibi olma. Bas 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 bas. Hadi. Oh, işte budur abi, işte budur. Abi olay bu kadar basit. İşte budur. Başarı geliyor sanırım. İlk başarı Opel Vectra'dan gelecek gibi gözüküyor şu an. Umarım, umarım arkadaşlar. Umarım iyi işler çıkartır. Şu an için görüyorsunuz Opel Vectra karşınızda. Hadi bakalım. Şu an devam ediyor. Hızlan, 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 hızlan. Ama suya düşme. Sakın düşme dostum kaptan abi. Ama dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Güzel, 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 güzel. Ve tamamdır. İşte bu kadar. Opel Vectra. Evet arkadaşlar. Mükemmel bir performans. Gerçekten çok güzeldi. Mükemmel iş çıkardı diyebilirim. Kaptanı tebrik ediyorum. Şimdi o kral hoş geldin. La hoş bulduk lan, nasılsın bakalım? Vallahi bugün çok güzel bir gün ha. Hava çok güneşli. Masmavi görüyorsunuz arkadaşlar. Seyircilerim arkamda beni destekliyor. Herkese bravo diyorum. beş puan veriyorum. Recep abi beş az demedin ya. on verseydin. La beş az mı? Tamam. Hepinize on puan veriyorum arkadaşlar. Opel Zafira'yı kullanacağım. Araba çok güzel ha. Birazcık büyükmüş ha. Kullanması birazcık zor oluyor. Allah atladık. Aa, bir şey yok lan. Sıkıntı yok. Bir kişi parkuru bitirdi değil mi? Aynen Recep abi. Sadece Opel Vectra ve Kaptan parkuru bitirdi. Yani İkinci olmanı isterim Recep abi. Lan tamam lan, vallahi sen işte parkuru bitireceğim ha. Opel, Opel neydi lan arabanın ismi? Opel Zafira, tamam çok güzel. Evet çok güzel, buradan geçiyoruz. Bak örümceğe bak, bekliyor da. La bu çocuk çok değişik ya. Recep abi ne yapsın, sudan çıktı. Aşağı düşmüştü, yukarı çıktı. Dikkat et Recep abi. Güzel abi. Abi tamam, sıkıntı yok. Hızlanmalısın Recep abi yalnız. Abi bu hızla atlayamazsın. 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 Bakıyoruz. Ve son anda Abi çok iyisin. Son anda, yemin ederim son anda gitti. Son anda Opel Zafira en zorlu yeri geçti. Umarım devamında aynısını görmeyiz. Abi çok fenaydı. Yemin ederim gidiyorduk ha. Vallahi gidiyorduk. Umarım görmeyiz arkadaşlar. Aynı sorunu görmeyiz. Gerçi bu saatten sonra diskalifiye olma şansı düşük arkadaşlar. Yani burada bir direksiyonu birden kırıp düşmezse tamam. Çok iyisin. Abi diskalifiye olacağız sandım. Vallahi sandım. Son anda bir tuhaf bir şey oldu çünkü. Opel Vectra'dan sonra. Recep abi ne yapıyorsun abi, geri geri git. Opel Vectra'dan sonra Opel Zafira'da. Bugün mükemmel bir performansla suya düşme parkurunda başarılıydı. Hazır mıyız? Daha yarışacak arabalarımız var. Gelsin gelsin bakalım. Karşınızda Opel Astra var arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz çok eskiden. Yani çok eski derken bir altı yedi ay belki biraz daha eskiden özel mod olarak getirmiştik. Normalde G T A beşte bu arabanın modu yok arkadaşlar. Bulamazsınız isteseniz de. Ama biz tabii ki bunu özel olarak sizler için yaptırdım, getirmiştim arkadaşlar. Çok güzel bir araba gerçekten. Opel Astra Sedan izliyorsunuz. Şimdi bir atlayış başarılı. Şu ana kadar Opel ailesinden favori arabanız parkuru bitirebildi mi? Ne diyorsunuz? Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Kanala abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Ve videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğen butonuna ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Örümcek hala bekliyor yalnız. Batman dikkat et. Dönüş güzel. Çok iyisin Opel Astra. Çok iyisin abi. Sağ tarafa çok iyisin. Şimdi hızlanması lazım abi. Çok hızlanman lazım ama. Çok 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 çok. Çok abi. Abi. Abi diyorum ama ya. Çok hızlan diyorum ama Batman sana abi çok yavaş gitti ya. Burada kaç kişi diskalifiye oldu? İki tane kişi diskalifiye oldu. Opel Combo da burada diskalifiye oldu biliyorsunuz. Opel Astra da burada diskalifiye oldu. Ya aslında kahramanların burada diskalifiye olduğunu bilip hızlı gitmesi lazım. Ama yapmıyorlar arkadaşlar. Gerçekten anlamıyorum bunu. Baldi'yi görüyorsunuz. Batman'le yanına geldi. İki diskalifiye burada. Bir tane Insignia ta ilk başlarda. Durumlar sıkıntılı Opel ailesi için. Hazırsanız son araba gelsin mi? Aa, geldi bile. Demir Adam dostum hoş geldin. Örümcek abi hoş bulduk. Ya var ya bugün herkes diskalifiye oluyor. Ben de anlamadım gitti. Opel ailesi çok güçlü değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Tabii ki güçlü ya. Opel ailesi mükemmel arabaları var. Şu anda senin kullandığında çok güzel bir aile arabası M P V deniliyor arkadaşlar biliyorsunuz. Güzel bir araba. Umarım bugün Opel Meriva ile Demir Adam'ın performansı ne oluyor? Şey Demir Adam dostum ne oluyor abi, biraz hızlansana. Abi çok yavaş gidiyor bu da, parkuru bitireceğim diye böyle gidersen atlayamaz oradan gene. Bak üçüncü diskalifiye gelecek, izleyin. Bak ben size söylüyorum arkadaşlar. üçüncü diskalifiye gelecek birazdan. Ama şu an hızlandı neyse ki. <laughs> Ben konuşunca hızlandı. Dikkat et. Buradan geç güzel. Örümcek hala bekliyor tabii ki arkadaşlar. Hiç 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 sıkılmadan aynı yerde duruyor hala. Opel Meriva izliyorsunuz.
Güzel güzel güzel, hızlan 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 hızlan. Opel Meriva geliyor, Meriva geliyor, Meriva geliyor. Meriva zamanı. Oo, çok iyisin, çok iyisin. Abi yalnız az kalsın diskalifiye gelebilirdi ha. Vallahi gelebilirdi. Çünkü arka taraf birden düşecek gibi oldu. Araba muhteşem arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Görüyorsunuz Opel Meriva'yı. Mükemmel bir araba. Gerçekten çok başarılı. Demir adamın şoförlüğü bugün çok ama çok iyiydi. Henüz parkur bitmiş değil ama neredeyse bitecek. Aşağı sakın ha. Sakın hata yapma. Sakın ha. Sakın. Sakın abi. Sakın abi. Sakın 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 ha. <laughs> Çok iyisin. Ve parkur sona erdi. Opel Vectra, Opel Zafira ve Opel Meriva bugün parkurda başarılıydı. Suya düşme parkuru bugün Opel ailesini biraz zorladı. Çünkü üç tane diskalifiye geldi arkadaşlar, az değil. üç diskalifiye bayağı fazla. üç de başarılımız var. Meriva, Zafira ve Vectra. Favorimiz içinden biriydi. Eminim biriydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Demir Adam dostum şşt, bana bak. Heh, evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere.